Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Ne? Yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. 3 tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tam büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups, sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. 1, 2, 3. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu yani? Evet, donatlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet, oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs içinde en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi. Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet, güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim.
Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. Nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Peki hala burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordun zaten.
What?
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'ya ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak, tatlı ve güzel, hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it. Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı, domates ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor blue peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor.
O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I got it.
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay! Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım. Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri Ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay, berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet, zafer. Okuma. Harika. Bunlar benim en sevdiğim şekerler. Aynen. Onlar sadece muhteşemler. Evet ama neden bu kadar çok var sizde ama bende bir tanecik. Ama onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Herkes kavrulmuş marshmallow sever. O zaman ben neden yapmayayım onu? Ama bu sadece kavrulmuş marshmallow olmayacak. Onu kurabiyeler için sos olarak kullanacağım. Ne kadar lezzetli. Ve sizin marshmallow'unuza ihtiyacım yok. Neden değişmiyoruz? Haklısın. Harika. Gerçekten çok lezzetli. Tüm bu şekerleri çikolatayla karıştıracağım. Ve bu konuda bana sıcak tabasco sosu yardımcı olacak. Acı sos mu? Ama neden? Şimdi öğreneceksiniz. Ay! Şimdi yanacak. Tüm marshmallow'la birlikte. Sakin. Her şey süper. Ama şimdi bir kase cracker'ım var.
Dur. Aa, sanırım gücümü hesaplayamadım. Ne yapıyorsun? Neden diyorsun? İstemeden oldu. Hadi değişelim. Benim için sakıncası yok. Harika. Şimdi benim de lezzetli şekerlerim var. Daha çok var sende. Benimle paylaşabilir misin?
What?
Obur. Ayrıca çok kabasın. Sana biraz daha sos yapacağım. Yine lezzetli bir şeyler yapıyor. Sanırım bu sefer sos değil, kokteyl deneyeceğim. Sen bir dahisin.
Okay.
Çilekler ve şekerler ekleyeceğim. Mesela bunlar. Ve bunların hepsini krema ile dolduracağım. Çok lezzetli görünüyor. Ne kadar lezzetli. Ben de deneyeceğim. Bana da ver. Sakinleşin, marshmallow'larınızı yiyin. Sevgili Doritos'um. Ne paket ama, sadece kocaman. Ama hayır, paketim çok küçük. Üzgünüm ama benimkini yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ben de dayanamıyorum. Tabasco'ya ihtiyacım var. Hey, dikkat et. Vay canına, ne kadar acı sos. Biliyorum. Ama ben cesaretliyim. Bu yüzden Tabasco'dan korkmuyorum. Vay canına, ne kadar cesursun. Evet. Ama hepsi bu kadar değil. Doritos'u lezzetli bir sosa daldıracağım. Sonra daha da lezzetli olacaklar. Lezzetli mi diyorsun? O zaman ben de bir şey denemek istiyorum. Lezzetli mi? Çok acı. Ateşli. Ne var? Cipslerimi nasıl çalacağını bileceksin. Hemen bir şeyler yemem gerekiyor. İşe yaramıyor. Bana biraz su getirin. İşte sos. Yardım edebilir. Onu buraya ver. Acele edin. Aa, çok acı. Bana nasıl yiyorsun? Ne kadar zayıfsın Julie. Şimdi sen yiyorsun. Tamam ben. Ama çok az cipsim var.
What?
Dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar sadece kırıntılar. Evet, kırıntılar. Vay canına. Yine şanslıyım ve buradaki cipsler çok büyük.
Come on! What?
Sanırım kesin doyacağım.
Oh, really?
Şimdi cipslerim acı nasıl görünüyor? Karpuzlar tabii harika da ama sadece büyük olduklarında. Benimki gibi bence gerçekten kocaman tane var bende. Evet, kocaman.
Cool!
Daha fazlası var ama benimki daha az lezzetli değil. Çok sulu ve lezzetli. Sade karpuz yemek sıkıcı. Bu yüzden ben bir şey düşündüm.
Ne yapıyorsun? Neden karpuza bir deriye ihtiyacım var? Karpuzdan tüm lezzetli suyu içmek için ona ihtiyacım olacak. Ne kadar lezzetli. Charlotte, geriye sadece sen kaldın. Biliyorum ve eski usul karpuzu bir kaşıkla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Lezzetli ve çok sulu. Harika. Eğlenceli. Evet, harika görünüyor. Sadece göründüğü gibi değil, öyle zaten. Ve şimdi bu karpuza lezzetli soda ekleyebilirim. Ona daha parlak ve tarif edilemez bir tat verecek. Ve çok fazla gazoz olamaz. Bu ne kadar havalı. Ben olsam böyle bir karpuzun tadına bakardım. Şimdi yapacağım bunu zaten. Sadece inanılmaz. O zaman biz de deneyelim. Hayır, hepsi benim. Kimseyle paylaşmak istemiyorum. Aç gözlü. Ona biraz Mentos versek nasıl olur? Ben de onu istiyorum. Aa, ne yaptınız siz? Artık her tarafım ıslanmış ve korkunç derecede yapış yapış. Harika Nutella ama neden bu kadar az? Evet, kaşık kocaman. Bana göre her şey mükemmel. Kaşık da normal, o da normal. Aynen. Bakın ne kadar Nutella'm var. Bu sadece süper. Evet, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama neden bu kadar lezzetli? Şuna baksana, yedi hepsini neredeyse. Ama bende küçük kaşık var. Aa, ben de kocaman, hadi değişelim. Hayır, hiç kimse değişmeyecek. Bu kurallara göre değil. Bu şekilde kesinlikle değişemeyeceksiniz. Bu ne tür bir zorbalık? Nasıl da utanmıyorsun? Öyleyse böyle yemek zorunda kalacağız. Lezzetli ama bu kaşıkla yemekten yoruldum. Biliyorum ama ben buna bakmayı çok seviyorum. Parmakla yemek de rahatsız. Nutella çok lezzetli ama. Belki ipi kemirebiliriz. Haklısın, bu bize yardımcı olabilir. Sanırım ağızlarını da kapatmalıydım. Onları kolayca çözebilirdik. Charlotte, şimdi bu dağı dağılmayı öneriyorum. Tamamen katılıyorum. Şimdi ağzını da kapatmamız gerekiyor. Daha az konuşan için. Konuş konuş, biz de senin tarlanı yiyeceğiz.
Ne kadar havalı, bu benim en sevdiğim sakızım. Bende de o kadar çok var ki. Bende en çok. Vay canına, ne kadar büyük. Ve sakızlarınız benimkine kıyasla sadece küçük bir şey. Öyleyse paylaş. Hadi ellerinizi kaldırın. Tamam, o zaman ben paylaşacağım. Çiğnemeden önce tüm paketleri açmamız gerekiyor. Hey, neden bana saldırıyorsun? Üzgünüm, istemeden oldu. Şimdi ben. Dikkatli olun, acıtıyor ama. Üzgünüm, istemeden oldu. Sadece en büyüğü değil, aynı zamanda en lezzetli sakızım var. Şimdi ben de Hubba Bubba'mı deneyebilirim. Ne kadar lezzetli. Bende de lezzetli olacak. Ama yine de sakızını denemek istiyorum. İster misin? Tut o zaman. Ne kadar terbiyesiz. Tamam ya. Zaten her şeyim bitti. İçinden almam gerekiyor. Dokunmayın. Ne yaptın sen? Neden tükürdün? Daha az çalasın diye. Bana da tükürdü. Hiç vicdanı yok. Konuşmayı kesin. Şu an ne kadar balon şişirdiğime bakın. Hayır, patlayacak şimdi. Onu patlatmalıyız biz. Haklıyım, eğlenceliydi. Çok. Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım. Yumurta neden bu kadar büyük? Aa, korkunç. Görünüşe göre Vita çok şanssız. Gülmeyi bırak. Hadi Casey, yumurtanı ye. Hayır Alex, sen ye. Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte. Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu. Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır. No, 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 please. Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta zarısı. Ay, şimdi kusacağım. Yüzün berbat Alex. Hadi yumurtanı ye Casey. Kolay. Bakın elimde ne var? Ne var? Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır.
Vay canına. Yemek zamanı. Ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay. Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor. Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun. Ay. Bakın içeride ne var? Aa, dikkatli ol. Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz. Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen. Pekala alın. Öyle olsun. Harika. Çok tatlı. Çok tatlı. Vay canına, ne kadar güzel bir mısır gevreğim var. Bu inanılmaz, bu çok büyük. Şanssız görünüyorsun Vita. Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var. Bir damla mı? Of, ne talihsizlik. Zavallı Vita. Hadi mısır gevreğini ye Alex. Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet. Çok güzel görünüyor. Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel. Çok artık iştahsızı yemiyor. Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
All right, all right, all right.
Nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet. Casey'nin ne kadar çok yemeği var. Vay be, mısır gevreği yağmuru. Yakala, yakala, mısır gevreğini yakala. Şimdi süt ekleyeceğim.
Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Nom. Nom, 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 nom.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı. Aynen.
Nom, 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 nom.
Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum. Bak ne kadar komik saçlarım var. Of, sonunda her şeyi yedim. Aa, ne oldu, ne oldu? Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne tatlı bir pasta. Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta. Evet, bak Casey'nin elinde ne var? Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var.
What? Oh.
Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var.
Loser.
Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh, baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor. Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi. Hadi Vita, sıra sende. Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ay, ne kadar özensiz bir şekilde yiyor. Hepsini yemek istiyorum. Duramıyorum resmen. Her tarafın mavi boya içinde. Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve. Buna bakamam. Iy, özensiz. Nefis. Yüzlerinde ne oldu? Ne oluyor? Hayır. Aa! Kendi pastası onu ezdi. Yok ya, kurtuldum. Ay. Ha, bunu da yiyebilirim. Ben de biraz deneyeceğim.